İlk nefesini geç Kretase döneminde yerin on beş santim altında deri gibi yumuşak ama bir o kadar da sağlam bir yumurtada aldın. Hoş geldin. Gözlerini açtığında seni karşılayan şey annen ya da baban değil. Karşında duranlar devasa eğrelti otları, gökyüzünü kapatan dev sekoya ağaçları ve burnuna gelen o çürümüş et kokusu. Aslında gökyüzünün gördüğü ve göreceği en büyük biyolojik savaş uçağısın. Bir Quetzalcoatlus'sun. Tabi şu an, şu an sadece bir karga boyutundasın ve etrafındaki her şey ama her şey sana lezzetli bir atıştırmalık gözüyle bakıyor. O yüzden yumurtadan çıktığın an hayatta kalma oyunun başlıyor. Yanında çatlamamış bir yumurta daha var. Kardeşin. Ama bekle. Çalıların arasından devasa bir şey çıktı. Annen mi geldi sanıyorsun? Seni koruyacak mı? Hayır. Gelen annen değil. Oradan geçen aç küçük bir raptor türü ve o çatlamayan yumurtayı, yani kardeşini senin gözünün önünde omlet yapıyor. Sen ise o sırada garip orantısız vücudunla çalıların arasına kaçmakla meşgulsün. Kendine bir bak. Çıplak ve pullu bir sürüngen olduğunu mu sanıyorsun? Yanılıyorsun. Vücudun pycnofiber dediğimiz tüye benzeyen ama tüy olmayan kıl benzeri bir yapıyla kaplı. Yani uzaktan baksan uçan dev bir kivi meyvesine benziyorsun. Neden mi? Çünkü sen sıcakkanlısın. O devasa vücudu ısıtmak için de bu mantoya ihtiyacın var. İlk birkaç yılın tam bir kabus. Uçmayı bilmiyorsun. Kanatların var ama kasların henüz o devasa zarları kaldıracak kadar güçlü değil. O yüzden orman tabanında dört ayağının üzerinde yürüyorsun. Evet, yanlış duymadın. Kanatlarını bir baston gibi katlayarak ellerinin üzerinde yürüyen yaşlı bir goril gibi hareket ediyorsun. Böcek yiyorsun, kertenkele kovalıyorsun ve geceleri ağaç kavuklarında titreyerek uyuyorsun. Çünkü o sırada dışarıda T-Rex'ler devreye geziyor. O yüzden her dakika temkinli olmalısın. Bu rutinleri tekrarlayarak bebeklik dönemini geride bıraktın. Artık vücudun değişti. Boynun uzadı. Evet, boyun değil, boynun. Kanat açıklığında genişledikçe genişledi. Tabi artık ormanda karnını doyuracak öğünler bulamıyorsun. Açık alana çıkma vaktin geldi. Ama bir sorun var. Nasıl uçacaksın? Sen yetmiş kiloluk bir kanatlı değilsin. Yetişkinliğe ulaştığında tam iki yüz elli kilo olacaksın. Yani bir çeyrek ton. O yüzden küçük kanatlılar gibi koşarak havalanamazsın. Bacakların bunu kaldıramaz. Senin sırrın dört ayaklı fırlatma sistemi ve bunu erkenden öğrenmelisin. Uçurumun kenarına geçersin. Aşağısı yüzlerce metre boşluk. Önce arka ayaklarına çöküyorsun. Sonra o devasa kaslı kollarını, yani kanatlarını yere dayıyorsun. Ve kendini bir sırıkla atlama sporcusu gibi havaya fırlatıyorsun. Yerden üç metre yukarı fırladığın o salisede kanatlarını açıyorsun. Doğan. Yer çekimi sana boyun eğiyor. Bir F on altı savaş uçağıyla yan yana uçsan pilot dönüp sana selam verir. O kadar büyüksün. Ve tebrikler, uçmayı da öğrendin. Gökyüzünde kralsın. Buna şüphe yok. Atmosferdeki termal hava akımlarını kullanarak tek bir kanat bile çırpmadan saatlerce hatta günlerce süzülebilirsin. Kıtalar arası uçuş senin için sabah yürüyüşü gibi. Kuzey Amerika'dan kalkıp okyanus aşıp Afrika'ya inebilirsin. Ama karnın acıkmazsa ve iki yüz elli kiloluk sıcakkanlı bir devin çok fazla kaloriye ihtiyacı var. Peki nasıl avlanacaksın? Öyle okyanuslara girip balık kapmak yok. O üç metrelik boyunla suya dalarsan suyun yüzey gerilimi boynunu kürdan gibi kırar. Sen bir balıkçı değilsin. Sen bir ölüm makinesisin. Gökyüzünde uçup güzel yemekleri gözüne kestirdiğin bir alana inersin. Yere indiğinde omuz yüksekliğin yaklaşık beş altı metredir. Yani bir zürafa kadar uzunsun.
Çayırlarda dev adımlarla yürürsün. Gözlerin bir kartalınkinden daha keskin. Otların arasında saklanan bir dinozor yavrusu görürsün. Belki bir bebek Triceratops. Gaganla onu yakalarsın. O gaga aslında bir sanat eseri. Dişin yok. Evet ama ihtiyacın da yok. Gagan sert kemikten bir mızrak. Avını gördüğün an boynunu bir yay gibi gerip yakalarsın. Onu öyle çiğnemekle de uğraşmazsın. Tıpkı bir pelikan gibi kafanı yukarı kaldırıp tek lokmada mideye hüpletirsin. Tabi devasa bedenin doyurmaya yetmeyeceği için gün içinde bu rutinleri birkaç kez tekrarlarsın. Avlanırken bazen avda olabilirsin. Çünkü bu dünyada tek değilsin. Sen göklerin kralısın ama yerinde kralları var. Yerde yürürken her zaman tetikte olmalısın. Çünkü sen ne kadar büyük olursan ol, yetişkin bir T-Rex için hala çıtır tavuk menüsüsün. Kaldı ki yaşadığın dönemde T-Rex dışında başka gudubetler de seni avlamak isteyebilir. Tabi senin bir avantajın var. Beynin. Beynin özellikle denge ve görsel işleme konusunda çok gelişmiş. Bir tehlike sezdiğin an o sırıkla atlama hareketini yapıp saniyeler içinde havalanabilirsin. T-Rex ancak arkadan tozuna bakar. Bu kadar hızlı olmanın dezavantajı da var tabi. Ciğerlerini çok fazla havayla beslemelisin. Şanslısın ki oksijen seviyesi döneminde çok yüksek. Bu da senin o devasa vücudunu besleyen enerjiyi sağlıyor. Kemiklerinin içi boş. Hava keseleriyle dolu. Tıpkı bir bal peteği gibi. Hem inanılmaz hafif hem de inanılmaz dayanıklı. Doğa seni mükemmel bir uçuş makinesi olarak tasarlamış. Tabi yerdeki en büyük düşmanın T-Rex de değil. Asıl düşmanın gözle zor görülenler. Döneminin bitleri ve keneleri. Çünkü kanatların deri değil. Onlar içinde kan damarları dolaşan, sinir uçlarıyla dolu hassas bir et parçası. Ve Kretase döneminin bataklıklarında yaşayan dev pireler için sen yürüyen bir açık büfesin. Kanat zarlarının kıvrımlarına, koltuk altına ve boynun ulaşamadığı o kör noktalara erişip derini delip kanının her bir litresini emerler. Yani o devasa kanatlarında binlerce küçük vampirle yaşıyorsun. Kaşıyamıyorsun çünkü ellerin yok. Sadece kanatların var. Tek çaren sert kabuklu ağaçlara veya kayalara sürtünmek. Ama dikkat et. Eğer kaşınırken o hassas kanat zarını yırtarsan oyun biter. Yırtık bir kanat enfeksiyon kapar, kangren olur ve seni yavaş, acılı bir ölüme sürükler. Yani senin için bir sinek ısırığı bir T-Rex ısırığı kadar tehlikeli olabilir. Çünkü uçamazsan ölmüş sayılırsın. Yerdeki bir diğer kabusunsa zemin. Sen iki yüz elli kiloluk bir devsin. Ayakların bu ağırlığı taşımak için evrimleşmiş olsa da zemin her zaman dostun değil. Özellikle su kenarları. Avlanmak için nehir kenarına indin ama bastığın yer gevşek çamur. İncecik ayak bileklerin çamura gömülmeye başladı. İşte o an paniklersin. Kanatlarını açıp havalanmak istersin ama yapamazsın. Kendini zıplatıp uçma tekniğini kullanman için zeminin sert olması lazım. Çamurda güç alamazsın. Çırpındıkça daha da çok batarsın. Koca bir dev otuz santimlik suda hapsolur ve suyun içinden gelen o titreşimi hissedersin. Dev timsahlar hareketsiz kalmış bir devasa öğünü asla affetmez. Bazen ıslak bir toprakta sonun olabilir. Yine de bunları saymazsak devasa boyunla gökyüzünün tek hakimi sensin. Yani gökyüzünde olduğun sürece. Ve tabii ki bu genleri aktarman lazım. Çiftleşmen mevsimlik ve şanslısın ki o mevsimde geldi. Kafanın üzerindeki o devasa ibik senin en büyük silahın. Ne kadar parlak ve ne kadar büyükse o kadar yakışıklısın demektir. Dişilerin dikkatini çekmek için garip sesler çıkarır, dev kanatlarını açıp dans edersin.
Bir eş bulursun ve birlikte bir yuva kurarsınız. Ama döneminde romantizm kısa sürer. İşler tamamlanınca herkes topuk. Bu rutinleri tekrarlayarak günlerini geçirirsin. Yer yer avlanırsın, yer yer çiftleşirsin. Tabi bu rutinler seni daha da yaşlandırır. Bulunduğun döneme ayak uydurmak seni iyice yıpratır. Ve yirmili yaşlarına geldiğinde artık yaşlanmışsın demektir. Bu senin türün için aslında ihtiyarlıktır. Kanat zarlarında yılların verdiği yırtıklar ve savaş yaraları oluşur. Evet, çünkü gökyüzünde kendi türünle yer yer kardeşlerinle bile kavga edersin. Bir gün okyanus üzerinde süzülürken havada asılı kalmak için ihtiyacın olan o termal akımı kaçırıyorsun. Kanatların ağırlaşıyor. Kasların artık seni taşımak istemiyor. Yavaşça alçalıyorsun. Aşağıdaki masmavi sular büyük olasılıkla mezarın olacak. Suya düştüğünde okyanusun derinliklerinden gelen devasa bir Mosasaurus için günün spesiyeli olacaksın. Ama üzülme, yine de sen gezegenin gördüğü en büyük uçan canlıydın. Gökyüzünün limitlerini hep zorladın. Tam ölümle yüzleşmeye yakınken yeni bir hava akımı yakaladın. Evet, kurtuldun ama kısa bir süreliğine. Birkaç ay sonra o meşhur meteorlar geldi ve her ne kadar gökyüzünde uçabilsen de büyüklüğünden dolayı sen devasa bir hedefsin. O yüzden bir meteorun sana çarpmasıyla son nefesini verdin. Senden sonra gökyüzünde bir daha asla senin kadar büyük bir şey uçmayacak. Kuşlar hayatta kalacak ama onlar senin yanında cüce kalır. Sen bir efsaneydin, bir mühendislik harikasıydın ve altmış altı milyon yıl sonra modern insanlar kemiklerini bulup sana bakacak ve bu şey nasıl uçuyordu diye kafayı yiyecekler. Evet dostlar, video bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada katıl abonelerimize de teşekkürler. Bir sonraki hayatta görüşmek üzere. E o zaman Mozi kaçar.